yirmi bin öğretmen ataması hiçbir şekilde yaraya merhem olmaz.
Dört yıldır e, sözleşmeli atama yapıyor sürekli. Kadrolu atama yapmıyor. Doğru bir politika değil.
Sözleşmeli öğretmenliğe tepki gösterildi. Bakanlığın kontenjanlarda aslan payını din kültürü alanına vermesi eleştirildi.
Yani okul var, öğrenci var ama öğretmen yok. Peki açığı neyle kapatacaksınız?
Her yıl ya birinci sırada ya ikinci sırada din, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği.
Binlerce açık, sözleşmeli ve ücretli öğretmen atamasıyla kapatılmaya çalışılıyor. Millî Eğitim Bakanlığı'nın yıllardır sürdürdüğü bu atama uygulamasına eğitimciler tepkili.
Millî Eğitim Bakanlığı'nın resmi açıklamalarına göre yüz otuz bin civarında öğretmen açığı var. Bunun yanı sıra dört yüz bin civarında atama bekleyen gençlerimiz var. Bir o kadar da üç yüz bin civarında da eğitim fakültesinde okuyan gençlerimiz var. Yani toplamda yedi yüz bin genç atama beklerken yirmi bin öğretmen ataması gerçekten çok gülünç.
yüz bin e, ihtiyaca karşılık yirmi bin atama ancak e, ne olur? Beşte bir kadar e, öğretmen alıyorsunuz demektir.
Bakanlık yirmi Aralık tarihinde yaptığı açıklamada iki bin yirmi yılı Mart ayında yirmi bin sözleşmeli öğretmen ataması yapacağını duyurdu. Ancak yüz binin üzerinde açığa rağmen sadece yirmi bin atama öğretmen adaylarında hayal kırıklığına neden oldu.
Atama bekleyen gençlerimiz e, şok durumda. Biz de aynı şoku yaşıyoruz.
Eğitimciler kadrolu yerine sözleşmeli yapılan atamaya da tepki gösterdi.
Güvencesiz çalıştırma demektir. Çeşitli sosyal ve özlük haklarından yoksun bırakılarak çalıştırma demektir.
yirmi bin öğretmen ataması ile öğretmen açığını kapatmanız söz konusu değil. Mutlak surette e, bunun yeniden değerlendirmeye alınması lazım.
Atamaların branşlara göre kontenjan dağılımı da bakanlık tarafından duyuruldu. Bakanlık sınıf öğretmenliği için üç bin yedi, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği içinse bin sekiz yüz otuz altı kontenjan ayırdı. Buna göre sınıf öğretmenliğinden sonra kontenjanda en büyük pay yine din kültürü ve ahlak bilgisi alanının oldu.
Atanacak öğretmenlerin yüzde onundan fazlası o alana ilişkin oluyor. Bu doğru bir uygulama değil.
Bakanlığın matematik öğretmenliği için beş yüz bir, Türkçe için bin iki yüz doksan üç, tarih için yüz doksan yedi ve fizik öğretmenliği için yüz elli altı kontenjan ayırması dikkatlerden kaçmadı. Eğitimciler branş dağılımındaki adaletsizliği de eleştirdi.
Yıllardır böyle bir gidişi var bakanlığın. Biz artık bakanlığın akıl ve bilimle yönetilmesini istiyoruz.
Millî Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda herkesi tatmin edecek şekilde bir açıklama yapması gerekir diye düşünüyorum.